Ya.
Aa, bu İsveç'in başkenti bura. Raid versem ölecek. Bir dakika.
Versene.
Raid ver anakarasını işgal et, en son oraya çıkartma.
Ya ben de hava olmadığı için itemiyorum ben. Yoksa iteceğim.
Hava olmaz işte ya. Koyamıyorum oraya.
Şuraya çıkmayacağım bilerek, adamın şeyi buraymış.
Şöyle.
Başkent. Roosevelt Bey gelin çıkalım.
Nereye?
İsveç'e.
Sovyet Savaşı'nı yapıyorum şu an. Yok. Tank lazım buraya.
Bize yardım et.
Hı.
Sen niye Amerika'ya savaşı ilan ettin? Bir.
Ya bana dedi ki sen dedi İngiliz köpeği dedi.
Aha.
Nasıl özgür kalırsın dedi.
Ha, salla. Bedava ya salla.
Yani gidin bakanınıza konuşun yani. Yalan mı?
Bakarım dediyse bilmiyorum.
Siz bana yalancı mı diyorsunuz?
Ben demedim. Ama ben demedim.
Valla sen işgale free kaldığın anda hak ettin zaten.
Ya Amerikalılar da bir şey yapamaz da işte bunlar hep boş konuş.
Bak Yeni Zelanda da gitti.
Biz Yeni Zelanda değiliz evvelallah.
Roosevelt, bunda nükleer reaktör var.
Yani buna siz de dahil olacak mısınız sevgili Churchill?
Öldürün bunu.
Bilemezsin.
Ya bana bir şey deyin yoksa ben bileceğim. Ben sizi çok seviyorum.
Romenler.
Oraya uçak kaldırabilirsin ya.
Ya ve
Nereye?
Amerikalılar bu toprakları.
Romenlerin üzerine uçak kaldırsana. Heavy Fighter Yok, kaldırmıyorsun Heavy Fighter.
Kaldırıyorum şu an. Romenlere mi? Dur.
Aha.
Romenlere yetmiyor. Hı hı.
O kes vurmasın yeter. Sen vurman değil de.
Tamam hava koydum Romanya'ya yani. Yapabileceğim bu.
Ama bir şey diyeceğim. Macar'ı da yardılar bunlar. Oho. Var mı piyade oraya?
Yarar.
Evet, çok.
Ya bunlar yüzünden zaten biz ilerleyemeyiz ki. Bunlar da toprak var. Ennekslensinler rahatça gidelim.
Ben size söyleyeyim mi?
Oyun.
Çok da rahat olmaz. O Romanya'yı tutmamız lazım. Amerika piyade lazım buraya.
Geliyor da yani bana militer access de vermiyorlar. Bırakayım ölsünler bence.
Değil misin?
Vermiyor ha. İstiyorum vermiyor.
Sana
Yo bir dakika.
Şu an 1'e 300 kesiyorum uçağını.
Geldik efendim.
Şu Amerikalılara askeri geçiş verir misiniz?
Verdik.
Bir de bir demokrat dönün.
Ben dönmeye çalışıyoruz.
Ya sen aslında ittifaka gelebiliyorsun ya.
Gelebilirim evet.
Sen gelsen. Yeter mi Macar gelse?
Bilmiyorum. Uçağı aralım da şunun lastiğini alayım bari. Lastik çekmesin şuradan. Ya uçağı yani yok imkanı yok alamaz benden.
Raj bombasıyla beraber geleceğim dedi. <laughs>
Ya bak atom gelirse hallederiz. Havayı alıyorum ben.
Ha, atom olur ha.
Atom iyi olur.
Sevgili Roosevelt.
Buyurun buyurun dinliyorum.
Ya ufak bir yanlış anlaşılma olmuş bizim eski hükümetle. Biz o sorunu çözdük.
Çok iyi çok iyi.
Ben yapmadım yani başkaları yapmış.
Biraz bombaladık, işi çözüldü.
Evet. İyi, güzel. Dil açıldı mı?
Ya biz bir de sivil yatırımı istemeye geldik.
Yok kardeşim.
Reaktör inşa edelim.
Reaktörünü inşa et gel savaş burada hadi.
Yok sivilimiz yok.
Valla sivilim yok.
Çok pahalı.
Benim sivilim yok. Yani kalmadı. Yani istiyorsan tamam biraz atayım al.
Reaktörü kendime mi basayım? Ya ticareti fullleyin. Sıkıntı yok.
Ben Pakıt'a gidiyorum. Orta cephede de.
Lastiğimin hepsini alın. Başka bir şey istemiyorum.
Sayın Roosevelt, ben uçakları stoğa koydum. Bir 10K daha çıktı galiba, bakayım.
Tamam ben
Overstack olduk ya. Köyde.
Konya'ya kaldırıyorum.
Bakın şu anda istediğim kadar reaktör basma şeyim var. Ne kadar çok sivil dönerse o kadar basabilirim.
Attım ya sana. Yetmez mi? Benim de çok yani yok.
Yetmiyor.
Benim sivilim yok. Konvertledim hepsini. Bunlar trade'den geliyor atamıyorum.
İngilizler dönse biraz.
Bizde var mı bilmiyorum.
Petrovich'i kaybetmişiz.
bizde sivil yok ya vallahi olsa.
İngilizlerin sizden fazla sivili var.
İngiliz, İngiliz, Sayın Tabii.
İngilizler Amerika'dan zengin şu an.
Churchill, Churchill geri geliyorum Churchill.
Kim geliyor ya?
Bir Kanada geliyor.
Ölmedim mi ya?
Yok, yaşıyorum.
Evet.
Yani istesem reddedebiliyorum.
Kabul edersek.
Sen niye bu kadar bir şey yaptın ki?
Kabul edersek.
Niye böyle bir heyecan yaptın Mert?
Çok güzel olur.
Efendim siz de buralara çıkın.
Ben oraya atıyorum.
Ee, Ben şu an Sovyet'e oynuyorum. O 4 tankını aldım.
Sen Sovyet'e biz de buradan geleceğiz işte. Buraya hızlıca eğilim.
4 tankını aldım Sovyet'in. Hayırlı olsun.
Bereketi say say bitmez onun, öyle çok sayma.
Çok AT koyduysa itemez o kadar hızlı Marine. Sağlam.
2 AT var işte, koyabildim koydum. Kaç arada tak? 150. Yani be.
Senin research'ün geri mi?
46 anti tankına gidiyorum.
Bizde bir tanesiyle bir tane olmasına rağmen 150 zaten hard attack. Şey geri.
Bilmiyorum niye öyle olmuş.
Silah bir şeyin geri yani.
Tankların eğitimi bitsin geleceğim ben de. İçini düzelttim, hallettim. Teknoloji de ilerlettik sonunda. Doktrinden de bir tane kaldı sadece. Rushladım direkt. Bu arada AI 150 fabrika tanka veriyor.
Ülkeyi korurduk da işte.
Bizim Fransa'dan daha çok iş yapıyor gibi. Öyle yorumladım.
Harbi lan oha.
Şey yapalım ya.
Ama Fransa filiydi ya. Üstüne çok yüklenmemek lazım.
Bu arada Arabistan'ı çıkarmayla halledebiliriz veya Suriye.
Tam Krakow'da da birazcık bir şeyler aldım.
Suriye bizde.
Aa, biz Arabistan'ı unuttuyduk ha.
Tam neler yap.
Krakow'u paketladım.
Suriye bizde halledelim mi?
Ya İngilizler, bir uçak isteyeceğim sizden.
Bir saniye.
Sadece menzili olan var mı?
Nereye bizde var?
Evet, sadece böyle menzili olan.
Sadece menzil var zaten.
Tamam o zaman.
<laughs>
Girdim.
Silah yok.
Ha, Bomber mı istiyorsun?
Nefes almıyor. Uçmuyor.
Yok yok.
Ay,
Fighter. Hava üstünlüğü
Fighter zaten
ne uzun
Ne var?
yok.
alacak.
abi.
3K, 2.5K range var. Alacaksan al benden.
O Strat istiyor galiba.
Ha bak adamda fighter var.
Strat'ı basıyorum. Fighter lazım.
Tam fighter al benden. Heavy fighter bas.
Menzili var mı 5000 kilometre falan?
Var. 2500.
5000 lazım bana. Özel
Evet.
5000 baba sana 5000 fighter yap gel bekliyorum.
Amerikalı Amerikalı dostlarım, şunu bitirir misiniz? Benim gücüm yetmiyor. Paketi atıyorum da gücüm yetmiyor.
Ya zaten maksat air şey değil yani.
Bitirmiyor.
Olsun yeter.
Bu arada İngiliz hala donanma gerekiyor mu?
Finlandiya'da girelim efendim.
Petrol kalmadı çünkü hani. Bu arada benim tanklar içinden geçiyor Sovyet'in şu an ama attrition diyorum. Bir de Alman AI'nın tankları giriyor şeye savaşa bazı yerlerde.
Annexleyeyim. Al.
Amerika yolladım. Ah, kabul ettim. Fullesene.
Burada çok birikmişler. Şunları alabilirsek güzel olur.
Şu an reaktör basıyoruz. Güzel. Bombamız geldi. Ama reaktör yok. Hiç sıfır.
Çin'le Japon hala savaşıyor mu? Vay arkadaş be.
Ben Çin'le Japon arasına girdim.
Hala savaşıyorlar biliyor musunuz? Hala savaşıyorlar lan.
Şimdi.
Evet, aynen.
İlk atom nereye olsun?
Moskova.
Tamam. İlk 10 sivili atan atomun düşeceği yeri belirler.
Ama sen atom
Kafana göre takıl o zaman.
Tamam.
Harbi.
Tamam.
parayla satıyor elemana bak.
Atomun da bir ücreti var.
İngiliz şu savaşı kabul et de ben de Sovyet'e dalayım bir taraftan.
900 hard atıyorum da işe yaramıyor.
Ya Balkan cephesinin açılması iyi oldu bence. Amerikalılarla güzel bir ofansif yapabiliriz bence. Ne diyorsun?
Yani Macar gelmezse ittifa birazdan havayı alamayacağım.
Tankıma dokunduğu an gidiyor.
Bulgar var. Atamıyor onu. Romanya ile Bulgar'ı.
Ya o zaman geri geri çekilip biz onu vuralım ya.
İkisi düştüğü için.
Yani biz bunu öldürmemiz lazım yoksa olmayacak.
Yoksa evet olmuyor yani. Çok çok kötü durumda.
Pekin'e gelmiyor mu Macar?
Gelemiyor ki.
Cephe çok dar.
Genişletiyorum da tankına bir
Havayı alamadığımız, havalimanları alamadığımız her senaryoda kazanamayız. Tankımız yok adam gibi.
ya benim tankım çok güçlü de sıkıntı şu.
Çok tank var. Her yılda yani çok tank.
TD'siyle dokunduğu her saniye tankım gidiyor.
Dur dur. Biz de kes koyalım. Bize de deli gibi kes.
Uçaklık bir durum değil ya. Uçak var zaten.
Hava var ya her yerde. Nasıl hava yok?
Budapeşte de kırmızı.
Bu arada Kanada tankı bir tıkladı.
Şeye kes yok Baltıklara koysanız.
Şu Königsberg'i alsak devamı gelecek komple.
Aynen. Oo, Kanadalılar bayır domuzu gibi maşallah.
Aldık.
O Kanada tankları birazdan geri dönecek. Haberiniz olsun, hatta dönemeyecek.
Buyurun.
Çin'i kolladılar. Raj ölme. Kuzum.
Ya Askerlerimi
Ölme kuzum.
Ölme kuzum ölme.
Ben ordumu tercih etmiştim.
Ölme Karabaş.
Butan'a bak. Butan çıkarma atmış yine.
Ne diyorsun ya?
Hayır, o kadar savaştım ben, bir toprak bile kazanamadım. Ben anlamadım bu. Niye savaştım ben bunca yıl?
Benim dünyama hoş geldin.
Adam Afrika'yı bile istemedi lan.
Yine bir line atak verdim.
Ver ver her türlü. Ben her yere kes verdim.
Koy koy.
Ben Finlandiya'ya savaş açtım. Finlandiya'yı bitir.
Yani Kanada'nın bu paketi görülmüyor ya. Vallahi
Churchill'im nereye atayım? O kadar ödedim.
Moskov.
Moskova. Hava verin.
Emrin olur. Ulan hem havayı veriyoruz hem para veriyoruz. Bu ne ya?
Emrin olur paşam harbiden. Var oğlum orada
Beyaz ölüm bile geldi.
Al verdim Moskova'ya hava. Vur.
Bir dakika.
Beyler Minsk'e girdim, Minsk'e girdim. Gelin.
Helal olsun.
Evet, Moskova'da yok Air Superiority.
Geliyor geliyor, az sakin. Sabır biraz.
Geldi. Attık.
Attık mı?
Vallahi bastım aldık.
Bakalım.
İkinci yedi.
Ben line'ı geçtim bu arada galiba.
Aa, Çin geliyor. Çin kelle paça Şuna bak.
Churchill'im kaldı 9 hakkım.
Ben line'ı geçtim. Line'ı geçtim.
Çin'in birader bomboş. Hiçbir şey yok içinde. İberya yayı var. Tank getirmiş yok içine.
Her şey geçti. Sovyet yarıldı lan.
Benim puppet tank getirmiş, Çin'i kapitüle.
Oğlum sonunda bir şeyler oldu lan.
Bizim sayemizde.
Gene Kanada, gene Kanada ya. Vallahi.
Ya bir atom vardı.
Yok, Division'larının limiti yetmiyor ya.
Nerede kaldı
O çok <laughs> üzücü.
Evet.
Aynen.
Yani biz 1500 Division'da falan saldırıyor. Gerçi yok o kadar yok. Biz 800 falanızdır. Onlar da gerçi Çin <laughs> onu dengeliyor ama.
Harbi Çin'in zaten 3 kat diyor onu.
<laughs> Çin mi dengeliyor ama Division limitte. Maşallah var ya. Oo arttır bastıkça basıyor ha.
Aa, cephe boşaldıysa ilerleyelim ya.
Üstünde zaten iki tane collaboration var. Biter o direkt.
Sevgili Churchill.
Antı gibi olan.
Heh.
Nereye? Konum alayım.
Moskova attın mı? Nereye at biliyor musun? Havalimanı ya gerçi havalimanı şey Leningrad ya.
Uçak alayım bir tane.
Ben tankları Kiev'e çekiyorum. Bomboş kaldı.
Verdim.
Ya zaten ilerliyor. Sen tankları niye buraya çekiyorsun? Boş.
Kore'den ilerlemek istiyorsanız askeri geçiş alabilirsiniz.
Attım.
Ben aldım burayı.
Efendim Leningrad'da.
Yukarıda attrition var, o yüzden çekiyorum yukarıda.
Buyurun.
Yıkıldı bu arada.
Sevgili Churchill 8 bombanız kaldı, haberiniz olsun. Tükeniyor.
Var var daha çok var. Şimdi birazdan Pekin'e isteyeceğim.
Ekstra yükleme yapmak istersen kampanya yapabilirim.
Nanjing alsanıza bir.
Efendim bence uçak havalimanlarına hedef alın.
<laughs> Ordusunun yarısı gidince.
Çin değil mi? Bütün orduyu buraya çekmiş.
Kore'yi de terk etmiş.
Şimdi.
Kore'yi aldım ben valla 16 orduyla.
Ulan geç
Ben
Adam herhalde Sovyet'in
olsun güç olmasın dedikleri bu lan Japon ha. Sen aslında iyi bir çekik gözlü kardeşimizmişsin.
Harbi, harbi.
Mis mis.
Demokrasi bile arttırıyorum bakın. Demokrasi 33.
Benim
Birden
13 tane tankı var. 13 tane tankı var. Kiev, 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 Kiev.
Nerede, nerede?
Paket at şuna.
Orası Kiev mi?
Churchill'im. Japon'un çektiği
Kiev üstü üstü şura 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 Muhittin.
Pinleyin ama. Pinleyin, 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 pinleyin. Onu ben geliyorum.
Macara bak, vatan haini. Justify
Tam paket yedi o ama açmasın.
Açmaz açmaz. Oyun istiyor.
Yok yok, şaka o şaka.
<laughs> Daha hala vurmaya çalışıyor. Neyse.
Ya öldü öldü o tank.
Tamam.
Ay güzel. Yalandan piyadeyle paket de attım ha.
Yavaştan Moskova'ya girelim.
Bitti ya, bitti.
Ha, Moskova'ya girdim. Moskova'ya girdim. Moskova'ya girdim.
Sen aldın ya Çin'i.
Yani
Çin'i sana sardık.
Oğlum adam buraya ilerlemek yerine line vermiş, line'e gidiyor.
Bir de bir Leningrad yapalım ya.
Churchill'cim bana konum atar mısın?
Konum. Evet.
Pekin.
Peki.
Ben şuradan yılanlayan birinin isminin Cankat olduğuna eminim.
Yani Nanjing de olur. Nanjing. Nanjing. Nanjing.
Tamam.
Aynen.
Hava üstünde alayım.
Başkentini atın başkentini.
Bizim tankımız mı var?
Hayır, Almanya'dan gelen tank. Boş.
Yalnız Almanya'daki tank da koyuş gibi maşallah bitmiyor. Ne bereketli tankmış lan o.
Galiba bir production basıyor ama.
Evet.
Detaya inmiyor. Moral bozmanın alemi yok.
Leningrad savunması.
Ya balım Suud Afrika bunlar burada ne yapıyor? Savaş kalmadı.
Çin'in bütün
Evet.
Sana ne?
orduları böyle geziyor.
Adam hala eğitime vermiş tankları, savaş bitti.
Efendim Nanjing'e hava bomba istediniz, hava vermedim.
Japon yok bizim
Hangiye verdim? Buyurun. Buyurun.
Dur ben vereyim ya ben. Bende de var bir şey.
Verdim.
Nanjing'de yok ki.
Var ki.
Nasıl yok?
Tamam
Nasıl yok?
Bu arada
Vladivostok'un havalimanı nerede?
Tamam şimdi geldi.
Çin'in ordusu yok burada.
Attık sevgili Churchill. Nanjing de yok artık.
Bu nasıl bir Sovyet? Bu ne ya?
çok iğrenç ya.
Avustralya'yla Cephede
Evet.
Ya ve hani çok
Avustralya'yla karşılaştım.
Her yerden çizgiler.
komik bir şekilde çok alakasız bir yerden yalanladık diyor. En güçlü olması gerektiği cephede yalanladık.
Merhaba.
O da enteresan.
Avustralya askeri geçiş al bakayım benden.
Ve Sovyet'te bir tane bile kolop yok. Hadi bakalım.
Nasıl yok ya? Fransa atıyorum demişti. Lan,
Atıyorum da yakalıyor ajanları.
Atmamış gibi.
Yakalıyor yakalıyor.
Ya
lan her şeyin komple ya.
Fransa nasıl atacak ki?
sessiz al.
Demokrat Faction'da.
Harbi Demokrat Faction'dasın. Sen nasıl atmayı düşünüyorsun?
Harbi. Bizi kandırıyor değil mi?
Sen ne anlatıyorsun be abi be?
Yok zaten ajanlar yakalandı yakalandı.
Ne anlatıyorsun abla be?
Sadece
Sayın Churchill. Efendim o 7 tane birlikte bana çıkmaya çalıştı amfibiyle. Onu da öldürdük.
Durun durun çıkarım atacağım.
Jakan kontayı ele almış.
İyi, tamam.
Yalnız merkez cephede gerçekten az askerimiz var. Oraya bir ufak.
Sevgili Churchill, efendim koordinatları alayım sıradaki.
Leningrad.
Leningrad tamam.
Leningrad.
Efendim 5 tokeniniz kaldı, ona göre haberiniz olsun.
Token.
Sıkıntı yok, daha var ya.
Tamam.
180 güne benimki de geliyor. Japon'unki de geliyor.
İşte ben rakip istemiyorum.
Biraz ironik.
Oğlum şurada bir tane bile askerimiz yok. Bakın itiyorlar ha. Şş.
Bir şey diyeceğim. Berlin'i Ruslara versenize bomba alayım. Atamadım.
Beyler adamlar itiyor.
Abi, yalnız bu Çin askerleri yine çoğalmaya başladı.
Valla ben şu Leningrad'ı öldürmeye gidiyorum.
Leningrad'a attık, yolladık biz. Token yüklemek ister misiniz aynı tarife?
Ben bu şu Moskova'ya girmeye çalışanları paketliyorum.
bir jeton alalım ya.
Evladım fabrika alabilecek bir limitin kalmadı. Doyunuz evladım.
Lisanstan alabiliriz.
Sana ben toprak hibe edeyim. Olur mu?
Olur. Neresi?
Nereye istiyorsun? Ben sana bütün yeni İspanya'yı vereyim mi?
Sumatra.
Hepsini.
İspanya'ya olur. Tüm İspanya'ya olur. New Spain'e olur.
Kaç veriyorum sana?
New Spain'e sana 10 atom veririm.
On ne o az. Bütün bütün diyorum, görmüyor musun topraklarını adamın?
Bakayım. New Spain senin papın değil ki.
Abi bitti bitti.
Nasıl değil? Aa kaçmış.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Aa Sovyet düştü.
Kaçmış adam yapacak bir şey yok.
İşte Leningrad gidiyor.
Bayıldı bayıldı.
Dedim.
Yok, Leningrad zaten gitti.
Geçiyoruz.
Ben şeyi istiyorum ya. Şu adam Greater Japon'u alsın biraz. İstedi ve alıyor ya.
Düşürmedik dedi.
Dur ben gelip biraz Çinli öldüreyim.
Gel gel Çinli öldü gel. Çok eğlenceli.
Çıkarmaya bu onunla şunu.
Hirohito evinde oturuyordu, bir anda ayaklandı.
Ya Çin ordusunun yarısı burada kaldı zaten.
Ben Çin'i çıkarım atmaya gidiyorum.
Hirohito en son sushi yiyordu.
Churchill'im koordinatlar.
Nanjing.
Hava.
Amerika.
Vereyim ben, dur dur.
Döngem sabit.
Peki bir anda Hiroşima ve Nagasaki demedim mi?
Ben de onu düşünüyorum. Ben de onu düşünüyordum.
Orada zaten hava var Nanjing'de.
Yolladım.
O yapılmış olması lazım ya Hiroşima Nagasaki.
Bastım al.
Ya bir eventleri görmek için var gol mü?
Yani Churchill'im ödedin, istiyorsan oraya da atar.
Choning. Ya bütün Kapitol Çin kapitolleri ya.
Mark.
En azından Çin'de kolop var lan, hızlı düşecek.
Bu arada galiba Türkiye line attack bırakıp gitmiş, Sovyet'e 2 milyon kayıp vermiş. Yok AI de line attack sürekli vermiş yani.
Şimdi hepinizden tek bir şey isteyeceğim.
Ay,
Stalingrad'a bakın.
Attın mı?
Tamam bir atom atma, ben öldüreyim onları.
At at.
Yiyecek misiniz Yugoslavya'yı?
At at. Bakıyorsun.
Ay.
Kanada.
Oy, çok güzel, çok güzel.
Kanada benim bir emanet kaldı sende Alaska diye.
Parıl parıl parladılar.
Line attack, line attack.
Senin atomun değeri gün geçtikçe düşüyor. Sen ucuza ver artık.
Ya bu attrition ne burada ya?
Fiyat artışı çok ya. Enflasyon var.
Florida dedik ya.
Efendim Çin'in en son bir lafı vardı. Ben geliyorum, rahat olun.
Öyle mi diyordun?
Böyle diyordu.
Ben gideyim ona, ben geliyorum diyeyim.
Bu arada Moğollar gibi geliyor şu an yukarıdan <laughs> Amerika ile İngiliz. Yalnız her yerden geliyorlar şu an Çin'e bir baktım
değil de 36'dan beri Afrika'ya tek bir toprak vermeyen bir
Artık
Ben tankları Çin'e çekeceğim
Churchill var.
Ya oğlum onu vereyim ya.
Ben
Kardeşim sen sadık kaldın.
Vallahi
Sen sadık kaldın. Sen sadık, seni iki toprakla ödüllendiriyorum.
Allah
Ben bile daha çok verdim ya. Ben bile daha çok verdim. Kapitüle Fransa.
Al evladım.
South Afrika'da özgür.
Lan. O da bağımsız kalmış kalleş. Topraklarımı geri ver.
İki toprak dediğin hatırladım.
Ben de bir şey koyayım ya.
Yok.
O kadar çok puppet var ki Afrika'da, o biraz zor.
North Sea Empire kurdum lan.
Bir de
Ulan Imperial Federation giderdik belki. Siz benim duygularımla oynadınız lan.
Oo, King daha John King'e bir atom geldi.
Sen bana Develop'u 42'de gittin.
Ben sana Develop'u gitmedim Kanzi.
Bypass oldu biliyorum. Sus.
Yok gittim lan, gittim. Yeni Zelanda'ya bile gittim biliyor musun?
Yeni Zelanda. Imperial Confederacy gittiniz mi? Imperial Confederacy gitmediyseniz.
Gitmedim ya. Commonwealth'e gittik ya. Yatırım yaptık, bunlar nankör.
Imperial Confederacy'da bir buff var zaten. O buff,
bize
Al her yeri kes verdim şimdi, oynayın.
Al evladım.
Yazıktır.
Ya
tamam, Greater dışındaki Çin topraklarına talibim.
Biz oraya da atom attık.
Ha düştü.
Allah.
Sovyet anneksi attım. Şu Greater Japon'u alsın ya. Allah kardeş.
Benim 300 puanım var ya.
Al al al. Çin'i al hadi bir kur da görek hadi. Al.
Ya Rus. Rus bizim puppet olsun.
Tamam.
Çocuk.
Veririm ha. Şu
biz bir Leningrad'ı alsaydık.
Kurabiliyor mu şu an?
Belki bunu
Kuramam, kuramam.
Buraya
şey versek.
Oraya yok.
Tamam Kore'yi al.
bir de bunlar yok.
Ha? Ne yok?
<laughs> Bunlar da yok.
Tamam veririz oğlum onları da.
Seçemiyoruz ki burayı.
Kore'yi puppet bıraksın. Players bırakamıyor mu?
Şu an ben de puppet'larda da gözükmüyor. Bakın.
Orada Portekiz'e savaştığımız için mi bu olay?
Baksanıza. Puppet'larda gözükmüyor.
Yok, Çin diye bir şey yok ama.
Portekiz'de savaşıyoruz.
Daha burayı vermemiz lazım. Burayı vermemiz lazım.
Aa, şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim ittifaka gel. Daha şu ittifakı.
Birliği.
Gel.
Ya bu
Kabul et.
Bak.
Ulan bu ne? Brezilya'ya şeyi verdim. İberya'yı verdim ama Kore'yi veremedim.
Ben de işin garibi Tayvan'ı veremedim. Kendi toprağına veremedim adama.
Ya İberya'yı bile verebildim, Kore'yi veremedim.
Ya muhtemelen Portekiz ya da şey işleri.
Dur dur, ben bitiriyorum savaşı şimdi, bitiriyorum. İran savaşı.
Ama o ittifakla alakası yok o işin. Portekiz'le alakalı galiba. Olsun be oğlum. En azından Çin'i düşürdün lan. Yani öyle düşün.
En azından
şurada
Evet, bitirelim artık yani, çok geç bile oldu. Sovyet'in hani bitmesine bile gerek yoktu da işte. Yani bitirdik.